Şöyle atsam.
Gülben ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun?
Ha. Vallahi yer bakıyorum nereye koysam diye.
Neye yer bakıyorsun?
Televizyona. O eski püskü bozulmuş artık o. Ben kendime yepyeni televizyon alacağım abla. Kumandası da bende kalacak. Şurasını mı koysam acaba?
Sen delirdin herhalde. Bu eve televizyon falan koyamayacağını, açamayacağını gayet iyi biliyorsun.
Eskiden de o. Artık her şey değişti.
Ne değişti? Değişen ne?
Sen hatırladın artık. Hayat o kadar korkunç değil. Birini sevmek, özlemek, onu görmek istemek. Ahlaksız biri yapmıyormuş seni abla. İnsan yapıyormuş sadece bak. Sen de insanmışsın. Gördük hepimiz.
Ben kendime ters gelen hiçbir şey yapmadım hayatımda. Hiçbir şey de değişmedi. Her şey eskisi gibi.
Kuş koydun. Eski Safiye olsa asla yapmazdı.
Git. Git. Kuşundan başlayacağım şimdi be. Koyduysam koydum sana ne? Allah Allah. Yok televizyon falan sana. Kitaplardan sonra bir de televizyon çıkartıyorsun başımıza. Gideceksin iyice kafayı yiyeceksin. Aşka takacaksın kafayı yine.
Senin de kitabın var abla. Gördüm ben. Hem de içinde aşk şiirleri yazıyor. Yalan mı?
Bana bak.
Yalan mı?
Alırım seni ayağımın altına. Yok dedim sana televizyon televizyon. Unut gitsin bu evde televizyon yok.
O zaman ben de senin kuşunu yırtarım.
Bana bak sakın ha. Sakın dokunayım deme ona.
Bana ne ya? Bana ne abla? Hayat hep sana güzel. Her istediğin oluyor. Senin sevdiğin var. Han'ın sevdiği var. Ben ne yapayım abla? Yapayalnızım ben. Bu dünyayla hiçbir bağım yok benim. Bari şu televizyon gelsin de izleyeyim. Sıkışıp kaldım bu evde.
Olmaz öyle şey. Sonra gideceksin gelin kaynana programları izleyip onlara özeneceksin.
Vallahi abla hiç kusura bakma. Bunu sen istedin.
Bana bak sakın dokunma diyorum Gülben sakın.
Hiç kusura bakma. Hayır vallahi benim. Aa!
Ah!
Abla!
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne ne oldu? Sen ne oldu dedin? Ne gördün?
Bir şey, hiçbir şey görmedim. Ben ben diyorum ki bu kuşa kıyamam. Yazık, bunu hiç yırtmayalım. Çok güzel. Dursun böyle.
Sen bir şey gördün orada. Çekil.
Görmedim abla, yok.
Çekil oradan. Çekil. Ben sana ne diyeyim be? Ne diyeyim yani artık? Allah akıl fikir versin sana. Hayret bir şey ya. Geç şuradan. Dokunmayacağım kuşuma.
Yok vallahi elimi sürmeyeceğim, söz.
Sanki oturup açık oturum izleyecek. Hayret bir şey. Ben biliyorum senin o çöp çatan programlarını, evlendirme programlarını izleyip, magazinleri izleyip iyice delireceğini.
Kim ki o? Güzele benziyordu.
Allah bilir sen o programlara da katılırsın.
Arkadaşı mı acaba?
Beyaz atlı prensimi arıyorum diye.
Ama odasında ne işi var ki sabah sabah? Ay yoksa...
Aa, bak bak dinlemiyor da. Oho, anten de çekmiyor ya sabır ya selamet.
Boşandım dedi. Boşanmış. Yani şey... Yok yok. Boşandım dedi ya. Peki kardeşidir, arkadaşıdır. Yani koskoca hoca yalan mı söyleyecek yani? Yok ya yok. Yok öyle bir şey olmaz.